Rapim bir bomba, alayınız kolpa, alayına çivi çakarım. Hadi yosma, hadi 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 hadi, beni zorla. Yeraltıymış ah kim var orada? Rapim bir bomba, alayınız kolpa, alayına çivi çakarım. Hadi yosma, hadi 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 hadi, beni zorla. Yeraltıymış ah kim var orada? Bu rapte fazlaca argo kelime var. Sarsıntı kre bu, beynini sarsar. Bum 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 vuruyor baslar. Flashlerim ritimlerini zorlar. on sekiz yaş altı ergen gerisi. İki satır söz çalan olmuş rapçi. Elektrik çarpmış gibi bir tipi. Puh, amına kodumun ibnesi. Altında don yok, manitaya para çok. Kafeye götür hadi adisyonda şok. Üstümde bozuk yok aşkım ödesene. Erkek misin asiktir bebe. Nargile dumanını çekse geberir. Fotoları boy boy face'te gezinir. Söze gelince bir yetmişlik devirir. Nargile dumanını çekse geberir. Rapim bir bomba, alayınız kolpa. Alayına çivi çakarım hadi yosma. Hadi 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 beni zorla. Yeraltıymış ah kim var orada? Rapim bir bomba, alayınız kolpa. Alayına çivi çakarım hadi yosma. Hadi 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 beni zorla. Yeraltıymış ah kim var orada? Yazdığım her bir sözüm kulağımda zıngırdasın. İki parça çıkardın bir de baktım tavandasın. Köyün ağası gibi her gün aynı havandasın. O sarı beyninle her gün ayağımın altındasın. Yazdığım her bir sözüm kulağımda zıngırdasın. İki parça çıkardın bir de baktım tavandasın. Köyün ağası gibi her gün aynı havandasın. O sarı beyninle her gün ayağımın altındasın. Fuck you mu diyelim hadi fuck you. Sen ve tayfan çoktan hak etti bunu. Durduramaz beni kralınız gelse. Bu parça piçlere özel bir hediye. Rapim bir bomba, alayınız kolpa. Alayına çivi çakarım hadi yosma. Hadi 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 beni zorla. Yeraltıymış ah kim var burada? Rapim bir bomba, alayınız kolpa. Alayına çivi çakarım hadi yosma. Hadi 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 beni zorla. Yeraltıymış ah kim var burada? Fuck you mu diyelim hadi fuck you. Sen ve tayfan çoktan hak etti bunu. Durduramaz beni kralınız gelse. Bu parça piçlere özel bir hediye.
Rapranger iki bin artı on iki Best of Record. Ayıkıyor sarılar.